Panomuz Konel pano. Dişli veya dişlisiz bir önemi yok. Bu dişlisiz bir pano. Kat ayarı kabinden nasıl yapılır? Menüye giriyoruz. Evet. Oyun. Öncelikle sistem ayarlarına geliyoruz. otuz üçe bakıyoruz. Seviyeleme tipi encoder mu değil mi diye. Seviyeleme encoder olacak. Ondan sonra kuyu kopyalama menüsünde ince kat ayarı. İnce kat ayarını aktif ediyoruz. Menüden çıkıyoruz. İnce kat ayarı aktifken dışarıdan kayıt almaz asansör. Sürücüde de yapmamız gereken Konel hızları menüsünde seviyeleme hızı sıfır yirmi beş yüksek bir hız. Hızlı kat ayarı yapıyor bu yüzden. Onu sıfır ona çekersek sağlıklı oluyor. Sonra kabine geçiyoruz. Bu şekilde. Öncelikle iki santim kat kaçıklığı var. Kapama ve eksi bir ile eksi bir varsa butonda en alt kat butonu aşağı, onun bir üstü yukarıdır. Şu an iki santim aşağıda asansörümüz. Eks, kapama ve sıfıra bastığımız zaman asansör kendinden yukarı alıyor asansör. Şu an yukarı aldı, kontaktörler çekti, ses gelmiştir. Ve bu şekilde kat ayarını yapabiliyorsunuz. Asansör yukarıdaysa sıfırla aşağıya, aşağıdaysa e, sıfırla yukarı alıyoruz. Eksi birle aşağı. Sonra menüye girip kuyu kopyalama menüsüne tekrar gelip ince kat ayarını iptal ediyoruz. Ondan sonra kat ayarlarımız yapılmış oluyor. Kat ayarları kapama sıfır bir veya kapama eksi bir sıfır şeklinde iniş çıkış olarak yapılabiliyor.